Merhaba kardeşim. Ramazan'da böyle bir dükkana girmek ne kadar zor biliyor musun?
Zor değil mi tatlıcı dükkan?
Tatlılara bakınca çok zor vallahi. Türkçü olalım, Doğu Anadolu'ya gidelim, Kürtlere düşman mı olalım? Sağcı olalım, Ege'ye gidelim, solculara düşman mı olalım?
Bir güne nasıl sığdı?
Biz de sizi görmek ne kadar güzel oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Tabii biz değişim istiyoruz zaten.
Öyle mi?
Tabii. Değişimi gerçekten istiyoruz.
Gel.
De bileyim.
Biri Allah'la kandırıyor, biri de Atatürk'le kandırıyor.
Biri de Atatürk, Atatürk'e. İki tarafta bir e, obje kullanıyor yani.
Aynen. Pilav.
Pilav mı? Bu saatte düğün pilav olur mu lan?
Olur mu?
Da söyle ben de bileyim.